Herkese merhaba. Bugün yeni bir tweak incelemesiyle bulunuyorum. WatchNotifications isimli tweak. Orijinal kısmı bir dolar olarak e, Cydia'da bulabiliyoruz. Reposu da burada yazıyor. E, ama ben tabii ki cracklenmiş bir repodan indiriyorum. Yine reposunu şuradan açıklama kısmından görebilirsiniz. Hack Your iPhone, ama biz buradan bir bakalım orijinaline. Ee, gördüğünüz gibi burada bildirim geldiği zaman Apple Watch var. Apple Watch'taki bildirimlerin ekranı gibi oluyormuş. Gerçekten çok güzel. Fazla bir ayarı yok işte bunlar. Burada Hack Your iPhone'un reposu. Ben buradan indirdim. Para vermedim. Şimdi basit ayarı zaten. Aktif etme şeyi, bir de uygulamaların ikonlarını. Şimdi hemen ben buna bir mesaj atayım. Burada eski cihazlarımdan. Hemen. Evet, şimdi bu cihazdan bir mesaj yolluyorum. Geldi. Şöyle bak. Kaydırdığımız zaman direkt onu açıyor. Şöyle yaptırdığımız zaman işte yanıtla, sessize al. Bu şekilde e, indirebilirsiniz bunu, gayet güzel. E, evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.